يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Kıymetli hacı adaylarımız ve onları uğurlamaya gelen kıymetli kardeşlerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımız Hac Umre organizasyonuyla hacca uğurlamak üzere burada toplandığımız yüz doksan hacı adayımızı uğurlamak için burada toplandık. Cenab-ı Hak bu kutsal yolculuğa çıkan kardeşlerimizin hac yolculuklarını hayırlı, bereketli eylesin. Cenab-ı Hak sırada bekleyen kardeşlerimize en garip zamanda gitmeyi, oraları ziyaret etmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün uğurlayacağımız uçağımızda, kafilemizde yüz doksan hacı adayımız bulunmakta. dört erkek din görevlisi, bir bayan irşat görevlimiz ve başlarında kafile başkanımızla birlikte inşallah akşam saat on yedi otuzda havalimanından Medine-i Münevvere'ye yolculuğa çıkacaklar. Rabbim bu çıkacakları yolculuklarda salimen gidip ganimen dönmeyi kendilerine nasip ve müyesser eylesin. Tabi hac İslam'ın temel esaslarından, ana unsurlarından birisidir. Hali vakti yerinde olan, zenginliği açısından, sağlık, sıhhat açısından ve bir de kura açısından şartları sağlayan kişilerin hacca gitmeleri, beyti tavaf etmeleri Cenab-ı Hakk'ın kulları üzerindeki hakkıdır. Az önce Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşimizin de okuduğu ayetlerde belirtildiği gibi وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Gücü yeten, imkan bulabilen kişilerin Beytullah'ı tavaf etmeleri, Allah'ın evini ziyaret etmeleri Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır. Ancak tabii ki gitmek isteyen çok kardeşlerimiz olduğu için yeryüzünde, dünya üzerindeki bütün Müslümanların Beytullah'ı ziyaret etme arzusu, şevki olduğu için hacca gitme işi kurayla yapılmakta. Malumlarınız ülkemizde de çok fazla yığılma olduğu için şu anda yaklaşık olarak iki milyon hacımız hacca gitmek için sıraya gitmiş durumda. Bunların sadece ancak seksen bin ile yüz bin arası hacca gidebiliyor. Dolayısıyla kura çekimi yapılmakta ve kura da yaklaşık olarak on yılla on dört yıl arasında kişilere çıkabilmekte. Onun için şartları oluşan kişinin, hacca gitmek için şartları oluşan kişinin hacca yazılmasıyla bu yükümlülükten kendisini kurtarmış olur. Artık diğeri Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle hac kurasının çıkması ve böylelikle hac yolculuğuna çıkması gerekiyor. Tabi hac kıymetli kardeşlerim, insanın ömründe bir kere nasip olacağı bir ibadet. Dolayısıyla hacca giden kardeşlerimiz, hacı adaylarımız oradaki vakitlerini çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Adeta bir hazine bulmuş gibi, bir inci mercan bulmuş gibi oradaki her bir vakti, her bir saniyeyi çok iyi değerlendirme gayreti içerisinde olmaları gerekiyor. Bizim hacca gidecek hacı adaylarımızdan, hacılarımızdan taleplerimiz var. Gelirken bize güzel kaliteli hurma ve iyi zemzem getirsinler. Tabii onu getiriyorlar zaten. Ama biz asıl şunu istiyoruz. Hac aynı zamanda bir eğitim, eğitim, öğretim. Döndüklerinde Pakistanlı Muhammed İkbal'in dediği gibi Hazreti Ebubekir'in sadakatiyle, Hazreti Ömer'in adaletiyle, Hazreti Osman'ın hayasıyla, Hazreti Fatıma'nın hayası iffetiyle, Hazreti Ali'nin ilmiyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o ahlak-ı mekarime dediğimiz güzel ahlakıyla dönüp buradaki etrafındaki insanlara örnek olabilecek hacı olarak dönmelerini biz de onlardan talep ediyoruz, niyaz ediyor, niyaz ediyoruz. Tabii ki bunun için de özellikle hacı adaylarımız kendi rehber hocalarının, kafile başkanlarının talimatlarına harfiyen uymaları gerekiyor. Biz de şimdi hacılarımızı inşallah dualarla oraya uğrayacağız. Tabii onlar da orada bizlere dua edecekler. Hacılarımız orada dua edecekler. Ancak dua ederken sadece kendilerine değil, sadece kendi ailelerine değil, bütün ümmeti Muhammed'e dua etmelerini biz onlardan istiyoruz. Özellikle, özellikle ve özellikle Filistinli kardeşlerimiz için, Gazze'deki kardeşlerimiz için, ateşler içerisinde yaşayan kardeşlerimiz için çokça dua etmelerini onlardan istirham ediyoruz. Rabbim zorda olan, darda olan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eylesin. Ya Rabbi, senin beytini ziyaret etmek için ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek için yolculuğa çıkan hacı adaylarımızın niyetlerini, haclarını şimdiden kabul eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimiz salimen gidip ganimen dönebilmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbi, görevlerini bir hakkın hakkıyla yerine getirebilmeyi, sağlık ve afiyet içerisinde görevlerini tam olarak yapabilmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Dualarını kabul eyle Ya Rabbi. İbadetlerini şimdiden makbul eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, gitmek için sırada bekleyen kardeşlerimize en yakın zamanda beytini ziyaret etmeyi, tavaf etmeyi nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi.